Emine'nin El Sanatları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ilik açma yöntemlerini göstereceğim. Bakın bu normal daha büyük ilik. Bu küçük bebek yeleklerine olur. Bu da dikini olan ilik. Bir de şu kenar örmeyi YouTube kanalıma eklemiştim. Bütün örgülerimde ben onu yapıyorum. Onu yaparak size göstermeye çalışacağım. Ben burada birkaç ilmek başladım. Bakın kenar örmeyi de yapıyorum. Onunla beraber ilmeğimizi aldık. İkinciyi örerken bakın artırma yapıyoruz. Yani buradaki ilmeği sonra kapatacağız. 3 tane ilmek örüyoruz. 3 tane ör. İsterseniz 4 tane örebilirsiniz. İpin kalınlığına, kısalığına göre. Sonra 3 tane ördükten sonra tekrar 2 ilmek ördük. 2 ilmeğin arkadaki ilk ilmeğimizi geri alıp üstünden aşırıyoruz. Sonra ikinci ilmeğimizi örüyoruz. Üstünden aşırdık. Bakın normal örgüyü keser gibi kesiyoruz. Sonra ilmeklerimizi örüyoruz. Ördüğünüz yelek, hırka, mont. Bakın burada artırdığımız 3 boyutlu da bütün örgülerimde ben onu yaptığım için onu göstereyim size. Bütün ilmekleri aldık. Tekrar ilmeğimizi aldık. Bakın ikinciyi örerken burada ilmek artıyor. YouTube kanalımda ayrıca var o. Bu sırayı ilmekleri kestikten sonra bu sırayı ördük. Bakın burada 2 ilmeğimiz eksildi. 2 tane ilmek başlıyoruz. Biraz sıkı yapalım burayı. Çünkü bunu örerken tek kat yaptığımız için açılma oluyor. Tekrar öbür ilmeklerimizi örüyoruz. Bu son iki ilmeğimizi beraber kapatıyoruz. 3 ilmeği ördük. Bakın burada artırdıklarımız ilmeği örgümüzü örer gibi alarak çok uzatmadan fazla bakın örüyoruz.
Son ilmeğimizi örüyoruz. Bakın iliğimiz açılmış oldu. Bu düğmenizin büyüklüğüne göre bunu 3 ilmekte yapabilirsiniz. Yani 3 ilmekte kesip yukarıda 3 ilmek artırabilirsiniz. Bu daha işte baş parmağımızın büyüklüğü kadar olan düğme için tek ilmekle de yapabilirsiniz. Daha küçük. Arkası da bu şekilde. Emine'nin El Sanatları YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Kolay gelsin herkese. Teşekkür ederim.